Arsızlık, yüzsüzlük artık arşı çıkmış.
Bu adam gitmedikten sonra, Tayyip Erdoğan gitmedikten sonra bu ülkede huzur olmaz, pislik gitmez. Bu adama gitmesi lazım. Nokta.
Hak, hukuk, adalet. Maalesef şu ortamda biz bunlara hasret kaldık. Hasret kaldık yani.
Tek başına diktatörlük hiçbir ülke, hiçbir coğrafya kabul etmemiştir.
Bize bir ana avrat küfür etmediği kaldı adamın. Çukurdan tut, hep söyleyeyim bayanlara sürtükten tut, affedersin söylemekten bile utanıyorum. Ya böyle bir ülke olabilir mi ya?
O teğmenler Mustafa Kemal Atatürk'ün teğmeni. Peygamberi hocandır Türk Silahlı Kuvvetleri. Onu köşeye kullananı da Allah belasını versin.
Hani Halep 82, Şam 83, Afrin 84 idi. Bu ne oldu şimdi? Yani balıklar daha denizeyken sen tavayı at ocağın üzerine.
Binlerce şehit verdik mesela PKK'ya karşı. Ya Devlet Bahçeli bir çıksın ben size koyun. Daha bir sene evvel İfadal'ın boynuna boğalım onu diyor. Ya böyle bir şey olur mu ya?
Bizim tek isteğimiz nedir biliyor musun? Tek isteğimiz kendi ülkemizde sadece insanca yaşamak istiyoruz. Biz ikinci sınıf vatandaş olduk, Suriyeliler birinci sırada oldu.
Bütün Türk milleti Atatürk'ün askeridir.
90 lira şu aldığımız kaşar peyniri 90 lira. Artık neyin hesabını yapıyorsak yemeyelim mi? Bunu da mı yemeyelim?
Şu 90 lira değil mi?
Şu 90 lira, 100 gram yok.
Tutuklarsa tutuklasın ya. Oğluna bak, milyonlarla oynuyor. O bavula saydıkları paraları unutmadık biz. Baba şu kadar para var, bavula dolduruyorum diye. Utanmıyorlar bir de, nasıl bizim yüzümüze bakıyorlar. Ne yüzle çıkıp mitinge çıkabiliyorlar.
Ben de yıllardır AK Parti'ye verdim. Gerçekten onayladım ama çok pişmanım.